Ülkemizde Müslüman olarak aslında inancımıza, ibadetlerimize bugüne kadar kimse namazınızı kılamazsınız, orucunuzu tutamazsınız, tutmayana da tutacaksın gibisinden söylemler yaşanmadı. Ama şöyle genel siyasete baktığımız zaman Hüdapar çok farklı bir noktaya çekiliyor. Yani Hüdapar sanki bir PKK gibi bir örgüt sıfatına da çekilebiliyor. Yani son söylemlerde hep bunlar konuşuluyor. Şimdi bu parti şeyine baktığımız zaman da burada inanç ve ibadet hürriyeti, düşünce ifade ve özgür örgütlenme hürriyeti gibi bunun gibi bir sürü şeyler var. Ama bunlardan bir iki tanesi çok konuşulanlar oldu. Yani siz bunların demin söylediniz gerçi ama Hüdapar'ın işte bir Hizbullah'la bir araya getirilmesi, bunlar nasıl görüyorsunuz? Yani Hüdapar bir geçmişine baktığımızda Hüdapar Hizbullah mıydı? Yani ya da Hüdapar eylemler mi yaptı? Sonradan siyasileşti.
Şimdi bizim parti programımızı okuyan herkes bir kere bunun hakkını verecek. Yani verir. Neden verir? Çünkü biz bu memleketin medeniyet değerlerine hitap ediyoruz. Bizi biz yapan değerlere dönmeyle alakalı bir projedir bu Hüdapar'ın programı. Şimdi bu program aslında bu memleketin ihyası, bu memleketin kalkınması için uzun müddet üzerinde düşünülerek, süzgeçlerden geçirilerek ele alınmış bir, yani bir nevi beyanname gibidir.
Evet.
Ama son birkaç aydır özellikle seçim, yani Erdoğan'a destek vereceğimizi açıklamamızdan sonra partimizle alakalı böyle yani alakası olmayan, partimizin dile getirmediği, yetkililerimizin söylemediği birçok şey ve defalarca da parti yetkililerimiz tarafından yani açıklaması yapıldığı halde ısrarla birileri bizi bir yere konumlandırmak istiyor. Bizi halkın gözünde işte terörist göstermek gibi bir algı oluşturmak için, halkın yanında itibarsızlaştırmak için bir çaba sarf ediyor. Oysa biz seçim açıklamamızı, yani o kararımızı açıkladıktan sonra baktık ki bize saldıranların hemen hemen %90'ı Cumhur İttifakı'nın karşısında olan Millet İttifakı'ndaki partiler, bir kısım partiler ve o bir kısım partilerin gerek medyada uzantıları, gerek destekçileri, gerek yandaşları, gerek sosyal medyada yani bir saldırıya başladılar. Şimdi saldırıların temelinde efendim işte Hüdapar Cumhur İttifakı'na katılırsa zaten oyları 100-150 bin civarında bir oyları var, 200 bin civarında bir oyları var. Cumhur İttifakı'na katılırsa Cumhur İttifakı'na büyük bir oy kaybettirirler. Cumhur İttifakı'na faydadan çok zarar verirler. Şimdi bunu söyleyen Cumhur İttifakı'nın içerisindeki partiler olsa anlarız. Deriz tamam. Değerlendirme onların değerlendirmesi. Fakat bunu söyleyen Cumhur İttifakı'nın karşısında Cumhur İttifakı'nın rakibi olan siyasi partiler söyleyince Allah Allah dedik yani. O zaman Genel Başkanımız canlı yayında söyledi. Yani sevinmeniz lazım aslında. Madem Cumhur İttifakı'na oy kaybettirecek, Cumhur İttifakı'na zararı olacak bir siyasi partiysek o zaman sizin üzülmeniz değil sevinmeniz lazım. Çünkü Millet İttifakı kazanacak. Eğer dediğiniz gibi hani onlar diyorlardı ki biz %60'la alıyoruz.
Evet.
%60 oyla biz zaten ilk turda alacağız. Tamam. %60 oyla alıyorsanız Hüdapar'ın da daha %1 oyu yok. Yani 10 binde bir oyu varken ve bu oran %60'a hiç etkisi, katkısı olmayacağı halde siz niye bu kadar endişeleniyorsunuz onu anlayamadım. Yani madem %60 ile alıyorsunuz, Millet İttifakı için söylüyorum. Bu iftiraların, bu tezviratların çoğu o cenahtan geldiği için söylüyorum.
Hı hı.
Madem siz %60 ile bu seçimi alıyorsunuz. Seçimde de %50 artı 1 var.
Evet.
Arada bak 10 puan bir fark var. Hadi 5 puan olsun. Bizim de yarım puan bile oyumuz yok. Yarım puan oyu olmayan bir siyasi partiyi bu kadar dile dolamanın, bu kadar bundan çekinmenin, bu kadar bunun oraya konumlandırmamanın altında ne sebep var? O zaman şöyle düşünüyoruz. Demek ki Hüdapar'ın bazı çarpan etkisi dediğimiz bir etkisi var. Hüdapar'ın sizin dediğiniz gibi Cumhur İttifakı'na zararı değil, kat be kat faydası olacak. Hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem de vekillikte, yani temsiliyette bir katkısı olacağından dolayı, yoksa siz bu kadar endişe şey yapmazdınız yani bir çabaya veya böyle bir korkuya kapılmazdınız.
Milletvekili.
Şimdi bizim üzerimize attıkları iftiralar demin dediğiniz gibi o yani bizi bir örgüt ile ilişkilendirme ile alakalı. Bununla ilgili de Genel Başkanımız açıklamayı yaptı ama ben yine de sorduğunuz için cevap vereyim. Bizim herhangi bir örgütle, herhangi bir başka bir illegal yapıyla hiçbir organik bağımız, hiçbir alakamız, hiçbir ilişkimiz yok. Biz 2012 yılında kurulmuş bir siyasi partiyiz. 11 yıldır kurulmuşuz. 11 yıl içerisinde eğer Hüdapar'ın böyle bir ilişkisi olmuş olsaydı, böyle bir bağlantısı olmuş olsaydı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu konudaki kanunları, bu konudaki mekanizması zaten sürekli işler bir halde. Görüyoruz işte örgütlerle bağlantısı, irtibatı, iltisakı olan yapılar, partiler haklarında kapatma davası açılıyor ve kapatılıyorlar. Hüdapar hakkında bugüne kadar en ufak bir şikayet dahi olmamış. Bırakın kapatma davası açmayı. Hatta Hüdapar'a bu tezviratlarla alakalı, bu iftiralarla alakalı Hüdapar'ın açmış olduğu onlarca dava var. Ve hepsi de ya yazdıklarını tekzip etmişler, ya söylediklerinden dolayı özür dilemişler. Biz anlamamışız, biz yanlış anlamışız ama ertesi gün gene aynı yalanı tekrar tezviratı dillerine dolamaktan da geri durmamışlar. Dolayısıyla Hüdapar'ın kesinlikle şiddetle, kesinlikle terör eylemleriyle bir ilgisi, alakası yok ve Hüdapar böyle şeyi tasvip etmez. Demin de söyledim, hiçbir zaman şiddeti biz hak arama yöntemi olarak da görmüyoruz.
Evet. Şimdi